Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın vazgeçilmezi, serinletici karpuz hakkında bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Karpuz, likopen içeriği sayesinde kırmızı ve renkli meyveler gibi vücudumuz için son derece faydalıdır. Ancak burada önemli bir uyarı var. Likopeni alkolle birlikte tükettiğinizde karaciğerde yağlanmayı arttırma riski taşıdığını unutmayın. İkinci bir uyarı ise karpuzun yüksek şeker içeriğidir. Tohumuna göre yüzde on ile yüzde yirmi arasında şeker barındırır. Yani yüz gram karpuzda on ila yirmi gram şeker bulunur. Genetiği değiştirilmiş tohumlar sayesinde eski kabak çıkan karpuzların yerine artık hepsi kırmızı ve tatlı karpuzlar aldı. Özellikle çekirdeksiz karpuzların genetiği en fazla değiştirilmiş çeşitler olduğunu da belirtmek isterim. Gebelik döneminde ve şeker hastasıysanız karpuzu ölçülü tüketmek çok önemlidir. Aksi takdirde kan şekerinize büyük oynamalar ve kilo alımı yaşayabilirsiniz. Ancak çekirdeklerini yemek ise oldukça faydalıdır.